Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açılımı yapıyoruz. Biraz heyecanlı bir giriş. Dördüncü bölüm. Arkadaşlar ben bunu bir onuncu ya da on beşinci bölümde bitirmek istiyorum. Bu seriyi. on ya da on beş. Çok seveceksiniz kesin. Dedim ki kart açıyordum. Allah, efsane değil ama güzel kart. Dedim ki kart açıyorum. Bir video da çekeyim dedim. Ve şu anda gelen isim Griezmann. Grizi. Lan Grizi. Neden bıraktın lan eski takımını? Bak. Hiçbir şey gelmiyor ya. Video ben başladığım anda hiçbir şey gelmemeye başlıyor. Ne biçim soru ya. Videoya başlıyorum. Videodan önce çok güzel efsaneler falan geliyor. Oblak çıktı arkadaşlar. Oblak. Ve ben bugün sabah topa, e, kart açtım. üç tane Dybala verdi arkadaşlar. üç tane. Zandım Messi geliyor. Aa, bitti artık. Messi geldi bize çattı. Ama baksam gene Messi. Dybala. İlkinde şöyle oldu arkadaşlar, size anlatayım. Açtım. Girdi içine kart, titredi girdi işte var ha. Var ya. Girdi. Sonradan Arjantin bayrağı çıktı. Dedim Messi geliyor. Sonradan baktım Juventus. Ve dedim geldi bize Dybala. Oha durun bir dakika, Mane mi lan bu? Mane değil. Ana Koulibaly Koulibaly. Koulibaly Koulibaly. Koulibaly Koulibaly. İkincisinde açtım. Dedim şimdi Messi geliyor, baksam. Şimdi de seksen dokuzluk geldi. Allah'ım yarabbim. Üçüncüsünde açtım, artık Messi gelecek dedim. Açtım yine baksam geldi ki Dybala. Çıldırttı beni. Bakalım kim geliyor. Hayır ya, kesin kötü bir şey geliyor. Bak. Fırsat. Bu kim ya? Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Arkadaşlar ben daldım şu anda, açıyorum. Hiç kusura bakmayın. Arkadaşlar ben artık bıktım ya. Mahrez bir geliyor bir yandan yetmiş geliyor. Artık güzel bir şey gelsin ya. Titremiyor bir de. <laughs> Sonlarda titremedi. Üf, be arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şey gelmiyor gördüğünüz gibi. O zamansa biz de gideriz. Yine eski diğer videodaki gibi şuradan açarız. Diğerine geri dönelim. Bakalım ya şundan ne çıkacak acaba? Kesin çok kötü bir şey çıkacak çünkü hiçbir şey çıkmaz. Var ya. Şu gold bak'tan açalım gold. Oğlum bundan da gelmiyor. Bundan seksen bir geldi. Diğerinden yan seksen gelmedi sanki. Bak bu biraz güzel duruyor. Bundan seksen beş falan. Şundan açsak. Bak bu artık öyle siyah falan. Yok abi bu da olmaz abi. Bu ne ya? Lan. Yok buradan da açmayacağım. Buradan da açmayacağım artık. Haydi ya o kadar para veriyoruz sana. Ya git ya. Kardeşim. Bine kadar kart açtım. Bakın. Bakın bine kadar sağ üstte. Sağ üstte kart görüyorsunuz. dokuz yüz kırk üç şu anda. kırk dört. Hiçbirinden Maradona gelmedi. Şu anda çıldırıyorum ben ha. kırk beş oldu. Kardeş. Ne oluyor? Haydi açıl, açıl artık ya. Yazıcı oğlum bu da gelmişti bana bugün. Yazıcı yine geliyor. Haydi. Ya git ya, git ya. Müzik falan koyarım buraya. Hiçbir şey gelmedi diye. Lan. Efsane. Vallahi billahi efsane. Haydi. Ya yürü git ya, bu ne ya oğlum. seksenlik gelirse var ya.
Best mi? Olsun. Olsun, idare eder, idare eder. Zaten oynamıyoruz. Oynayabiliyoruz. Aa! Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ya yürü git ya. Kesin bak şimdi bak seksen beş geliyor, görüyorsun. Görün arkada. Oha. doksan geldi benim hissetmediğim kadar. Aa! Ama efsane değil. Ondan mı? Ya hayır ya. Oblak yine Oblak arkadaşlar. Yine Oblak geldi. Aynısı gelmişti lan zaten bugün. Haydi. İki efsaneden de Maradona. Oğlum bari Cruyff verseydin. Cruyff çok severim. Best ne ya? İşte ikincisi neydi? S'den başlıyordu ve T vardı. Strelkovic diye bir şeydi arkadaşlar. Oğlum efsane ver. Haydi. Oha. Titremedi. Titremeden girdi. Neden? Kötü bir şey geldiği için. Oğlum ondan iyi Ken geliyor. Ken. Kan. İsmi neydi ya? Kevin mi neydi? Kan. Neyse lazım değil. Her kim? Yes. Arkadaşlar video buraya kadardı. Umarım, beğen, umarım beğenmeyi unutmamışsındır. Sana diyorum bak. Görüyor musun? Beğenmeyi unutmamışsınızdır. Kanalıma abone olabilirsiniz. Like da atabilirsiniz. Videolarımı seviyorsanız, beni de seviyorsanız şu zil butonunun tümünü diye açın arkadaşlar. Video yüklediğim zaman ilk yorumu siz atabilirsiniz ve yine efsane geliyor. Haydi bu son. Oha. Kim? Oo. Vieira. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Boom.